Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bugün üçüncü T Y T sınavınızın çözümlerini birlikte yapacağız. Seri denemelerin üçüncüsü. İlk sorumuz, aşağıdaki verilen bileşiklerden hangisinin yaygın adı yanlış verilmiştir? T Y T tekrarları yaparken de söyledik, kimya biliminde yaygın adların kimyanın alt dallarının üstünde çok duruyorlar. Bunları mutlaka tekrar etmeniz gerekiyor. Potasyum nitrat. Normalde okunuşu potasyum nitrat. Yaygın adı güherçile, doğrudur. Sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit. Normalde adı nedir? Sönmüş kireç olarak geçiyor. B şıkkımızda yanlışı bulduk. Sönmüş kireç. Sönmemiş kireç ise kalsiyum oksittir. Kalsiyum oksit, sönmemiş kireç. Kalsiyum hidroksit ise sönmüş kireçtir. H N O üç kezzap. Sodyum hidroksit sudkostik olarak geçiyor. E, asetik asit özel adı ise sirke ruhudur. Sirke asidi diye de geçer. Neydi bu da önemli asitlerimizden biri. İçerisinde O H var ama O H olduğuna aldanmayın. Ne demiştik? Tepkimeye girdiğinde H artı veriyor. O yüzden asittir. Soru dokuz. Evet. K atomu ile ilgili iki tane öncül vermiş bize. Ne diyor bunlarla ilgili? Hangileri K atomu olabilir? Aşağıda verilenlerden hangileri K atomu olabilir? Bakıyoruz öncüllerde ne söylemiş bize? Kararlı iyonu argon on sekiz ile aynı ele-, elektron düzenine sahiptir. Demek ki bu argon değil normalde. Normalde kararsız bir iyon on sekiz, on sekiz elektronlu iyona benziyormuş. Diğer koşulumuzda ise oda koşullarında element hali diatomik halde bulunur. Evet, diatomik yani iki atomlu halde bulunanlar hangileri oluyor? Oda koşullarında iki atomlu halde ya ametaller, ametaller ya da soy gazlar diatomik halde bulunabilir. Ama argon on sekiz zaten soy gaz elektron düzenidir. Demek ki kararlı hale geldiğine göre elektron düzeni kararlı haldeyken on sekize benziyorsa demek ki bu soy gaz değil. K denilen atomumuz neymiş? Ametal olacak. Aşağıdaki bize verilenleri ametal olup olmadığına göre bakıyorum hemen. Ametaller nerelerde bulunur? dört A, beş A, altı A ve yedi A. Yani değerlik elektron sayısı, son katmandaki değerlik elektron sayısı dört, beş, altı ya da yedi olabilir. Bu K atomu için. Hemen verilenlere bakıyoruz. Atom numarası on dokuz. Ayırırsam iki, sekiz, sekiz, bir şeklinde ayrılır. Yani değerlik elektron sayısı birdir. Değerlik elektron sayısı bir ise Lewis gösterimi doğru ama nedir bu?
Metaldir. Metaller ise oda koşullarında monoatomik yani tek atomlu halde bulunurlar. O yüzden birinci öncül olamaz. İkincisine bakıyoruz. iki, sekiz ve altı şeklinde sıralayabilirim bunu. iki, sekiz ve altı şeklinde sıralayabilirim. Karışmasın şunlar. Toplam oldu on altı. Değerlik elektron sayısı kaç? Değerlik elektron sayısı altı. Yerine tek tek yerleştirirsek ilk önce bir, iki, üç, dört, beş, altı. Lewis gösterimi doğru. Bu ne yapacak? iki elektron alarak argon on sekize benzeyebilir. Yani ikincisi olabilir. Diğerine bakarsam iki, sekiz, yedi şeklinde mi ayrılıyor? iki, sekiz, yedi şeklinde ayrılıyor. Değerlik elektron sayısı yedi. Yani yedi A grubunda bir elektron alarak kendini on sekize tamamlayabilir. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru. Şıklara bakmamız gerekirse, e, bu sınav esnasında da düzeltildi zaten. Denizli şıkkında iki ve üç yerine iki ve iki şeklinde verilmiş. Bu şıkkımız iki ve üç olacak. Burada bir basım hatası var. Yani cevabımız Denizli olacak. Soru on. Aşağıda verilen katıların sınıflandırılması ile ilgili eşleştirmelerden hangisi hatalıdır? Kaç tane katı çeşidimiz var? dört tane katı çeşidimiz var. İyonik katı yani iyonik kristal, metalik kristal, kovalent kristal ve moleküler kristal olmak üzere. İyonik kristaller iyonik bağlı bileşiklerdir. Metalik kristaller metallerden oluşuyor. Metaldir yani. E, moleküler kristal dediğimiz kristallerimiz kovalent bağlı bileşiklerdir. Kovalent bağlı bileşikler doğada moleküler halde bulunurlar. O yüzden moleküler kristal moleküler katı olarak geçer. Kovalent kristallerimiz ise karbonun allotropları ve kükürtlü bileşikler. Karbonun allotropları yani grafit, elmas ve kömür kovalent kristal olarak geçmektedir. Şimdi şıkları kontrol ediyoruz. Şeker C altı H on iki O altı şeklinde yazılır. Bu nedir? Kovalent bağlı bir bileşiktir. Kovalent bağlı bileşikler doğada nasıl bulunuyorlardı? Moleküler halde bulunuyorlardı. O yüzden e, kovalent kristal değil, moleküler kristal olması gerekirdi. Evet, ilk şıktan doğru cevabı, yani hatalı cevabı bulmuş olduk. Diğerlerine bakalım. Elmas, grafit ve kömürler kovalent kristale giriyor dedik. Altın bir metaldir. O yüzden metalik kristaldir. İyot doğada iki atomlu halde bulunur. Kovalent bağlı bileşik olduğu için moleküler kristaldir. Sofra tuzu dediğimiz ise sodyum klorür, yani iyonik bağlı bileşiktir. İyonik kristal olarak sınıflandırılabilir.
Soru on bir. Evet, güzel bir iyonlaşma enerjisi sorusu vardı sınavınızda. Atom numaraları ardışık olan kimya elementlerinin birinci iyonlaşma enerjilerinin grafikte verilmiştir. Evet, bir özelliğimizi burada vermiş. İ elementinin birinci periyotta olduğu bilindiğine göre. Şimdi İ elementi birinci periyottaysa soldan sağa doğru şöyle acemi diye yazarsak hatırlamamız gerekirse ayrıntıya bir hatırlayalım. Artı, eksi, artı, eksi ve artı diyebilirim. Yani soldan sağa doğru ardışık dediği için aynı periyottadır bunlar. Soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi ne yapıyor? Artıyor. Ama bir özelliğimiz vardı. üç aşağı, yani üç A grubu sıralamada aşağı gelirken beş A grubu sıralamada beş A grubunu yukarı alıyorduk. Böyle bir özelliğimiz vardı. Bunu unutmayalım. Şimdi birinci periyotta ise I elementimiz soldan sağa doğru. Birinci periyotta zaten kaç tane elementimiz var? İki elementimiz var. O zaman K birinci periyot bir A grubuysa I birinci periyot iki A grubu olur. Çünkü soldan sağa doğru artıyor iyonlaşma enerjisi. Bir anlık aşağı bir anlık bir düşüş mü olmuş? Yani bir sıçrama mı olmuş aşağı doğru? O zaman bunu bize ne ifade ediyordu? Periyot değiştirmiş. M dediğimiz element ikinci periyodun bir A'sı demektir. Ne dedik? üçü aşağı alırsak demek ki sıralama bir A, üç A, iki A şeklinde olacak. iki A'nın enerjisi üç A'nın enerjisinden daha fazladır. Yani iyonlaşma enerjisi. Sıralı gittiğine göre Y atomu iki A, A atomu ise ikinci periyot üç A grubundadır. Bunları sıralarsam K, I, şöyle yan tarafa sıralayayım. M, Y, A diye sıraladım. bir A grubu, iki A grubu. Kafa karışması, kafayı karıştırmasın diye yan tarafa yazdım bunları. üç A grubu. Şu ikisi e, birinci periyottaymış. Bu üç tanesi ise ikinci periyottaymış. Şimdi bunlara göre aşağıdaki özelliklere yani şıklara bir bakalım. K ametaldir diyor. Şimdi birinci periyodun birinci elementi neydi? Birinci periyot, birinci element, yani bir A'da hidrojen vardır. Hidrojen de metaller arasında bulunan tek ametal atomumuzdur. O yüzden K elementi ametaldir. Doğru. K ve M de, M'nin değerlik elektron sayıları eşittir. Değerlik elektron sayılarının eşit olması için bunların grup numaralarının aynı olması gerekir. Bakalım K bir A'da, M de bir A'da. O yüzden K ve M'nin değerlik elektron sayıları birbirine eşittir.
C şıkkı Y temel halde küresel simetrik özelliği gösterir. Bakıyorum Y'ye iki A grubunda. Şimdi Y'nin enerjisini yani iki A grubunun enerjisini üç A grubunun enerjisinden büyük olmasının nedeni kararlı halde olmasıdır. Kararlı halde olması demek de küresel simetrik özelliği gösterdiğini anlamış oluyoruz. Zaten iki A grubu S iki ile bitmektedir. Yani tam dolu olduğu için küresel simetrik özelliği gösterir. A metal, A atomu toprak metalidir. Toprak metali üç A grubudur. Bakalım A kaç A grubunda? üç A grubunda. O yüzden toprak metalidir. Atom çapı en büyük olan A'dır. Atom çapına bakarsam şurada çap soldan sağa doğru. Atom çapı, şöyle biraz aşağı ineyim. Daha iyi yazabilmek için. Soldan sağa doğru azalır. Yukarıdan aşağı doğru artar. Yukarıdan aşağı doğru artacağına göre ikinci periyottakilerin atom çapı birinci periyottakilere göre daha büyüktür. bir A, iki A, üç A diye sıralarsam hangileri oluyordu? M, Y ve A atomları. Soldan sağa doğru da azalacaksa atom yarıçapı en büyük olan M atomudur. Yani yanlış. Burası M olacak. Soru on iki. Evet, alüminyum florür, su ve azot moleküllerinin güçlü etkileşimlerinin adı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, bunları bu T Y T tekrarlarında çok fazla üstüne değindik. Neydi? Güçlü etkileşimler üç ay ayrılıyor. İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Kovalent bağ kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Polar kovalent bağ ve apolar kovalent bağ. Bunlar neydi peki? Polar kovalent bağ farklı ametaller arasında gerçekleşir. Apolar kovalent bağ ise aynı ametaller arasındaki oluşan bağdır. A'dan aklınıza gelsin diyorduk. Aynıysa apolar kovalent bağ oluşuyor. Bakıyorum. Alüminyum florür. İlk buna bakalım. Alüminyum atomu metal mi ametal mi bilmiyorsak şuradan bakabiliriz. iki, sekiz, üç diye açılıyor. üç A grubu nedir? Metaldir. Alüminyum metal. Flor ise iki, yedi diye açarsam ametaldir. Metal ve ametal arasında iyonik bağ oluşur. A şıkkı elendi. A şıkkını eledik. Diğer şıklarımız iyonik bağ olduğunu gösteriyor. Su molekülü. İkisi de ametal. Ametaller hangileriydi? Üstünden geçiş yapmış olalım. Von Gibbs Bunlar ametallerimizin kodlamasıydı. Klor ve brom var. Bir de selenyum var. Şu an şu ikisi ilgilendiriyor bizi. Hidrojen ve oksijen ametaldir. Ametaller arasında kovalent bağ oluşur. Başka bir şıkkımız var mı? C şıkkında iyonik bağ diyor. Gitti. Ametaller arasında kovalent bağ oluşur. Farklı ametal olduğu için bunlar birbirlerinden farklı ametal olduğu için arada oluşan polar kovalent bağdır. Yani B şıkkını da elemiş olduk. N iki. Aynı ametaller arasında apolar kovalent bağ oluşur. Şıklara bakarsam E şıkkında apolar kovalent bağı bulmuş oluyorum. Soru on üç. Şu yan tarafta. Sıcaklığa karşı zaman grafiği var elimde. Diğer şıklara duruma göre bakarız. Hangilerinin doğru olduğunu bulalım da şıkkı sonra işaretleriz. Aşağıdaysa eğer. Yargılarından hangileri doğrudur? Sıcaklığa karşı zaman grafiğimiz var. Bakalım ayrıntısı neymiş? Tuzlu suyun. Tuzlu su. Bu bizim için önemli olabilir. Çizelim. seksen santimetre civarı dış basınçta ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Yargılarının hangileri doğrudur? Şimdi saf su kaç derecede kaynar? Saf sunun kaynama noktası deniz seviyesinde yüz santigrat derecedir. Deniz seviyesinde. Yani bir atmosfer basınçta yüz santigrat derecedir. Burada ise bize neyi vermiş? Tuzlu suyu vermiş. Saf suyun içerisinde, yani bir çözücü içerisinde çözünen atılırsa kaynama noktası yükselir. Yani tuzlu suyun kaynama noktası yüz santigrat dereceden daha fazladır. Bakalım grafikte bize neler söylemiş. Gelmiş gelmiş yani yükselmiş yükselmiş. Şurada çözeltimiz kaynamaya başlar. Ama bu kaynama doymamış çözeltidir. Doymamış çözeltinin birazcık kaynamaya başladığı noktadır. Ama e, bu hal değişiminin gerçekleştiği nokta değildir. Hal değişiminin gerçekleşmesi için ısınmaya başladığı nokta, yani hal değişiminin gerçekleşmesi için ne olması gerekiyor? Grafiğin sabit kalması gerekiyor. Kaynama noktası neresi o zaman? T iki sıcaklığıdır. Asıl kaynama noktası. Burası da nedir? Doymuş çözeltinin kaynama noktasıdır. Burası doymamış çözeltinin kaynama noktası T bir. T iki ise doymuş çözeltinin kaynama noktasıdır. Bakıyorum. T bir yüz dereceden, şöyle şimdi şıkları açabiliriz.
Çok mu gittim? Heh. T bir yüz santigrat dereceden büyük olmalıdır diyor. Ne diyor, ne dedik? Tuzlu suyun sıcaklığı saf suyun sıcaklığından kaynamaya başlama sıcaklığından daha yüksektir. O zaman T biri derecesi yüz santigrat dereceden yüksek olacak. Doğru. yirminci dakikada buhar basıncı bir atmosferdir. yirminci dakika şu aralığa bir yere geliyor. Buhar basıncı da kaynama noktası arasındaki ilişki neydi? Dış basınç iç basınca eşit olduğu anda çözelti tam anlamıyla kaynamaya başlar. Grafikte dış basıncın iç basıncı eşit olduğu an neresi? Hal değiştirmeye başladığı noktadır. Yani T iki sıcaklığı. T iki sıcaklığında yani yirmi sekizinci dakikada buhar basıncı bir atmosfere eşittir. Ama bize burada ne demiş? yirminci dakikada demiş. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. T iki santigrat derecede doymuş çözelti kaynamaya başlar. Burada ne dedik? Hal değişiminin başladığı yerde doymuş çözeltinin kaynamaya başladığı noktadır. O yüzden üçüncü öncülümüz doğru. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Soru on dört. Karışımları ayırma yöntemleriyle ilgili bir soru. Bu karışımları ayırma yöntemlerinde neleri bilmeniz gerekiyor bir de? Bu ayrımsal damıtma, çöktürme, yüzdürme gibi kavramların kimya dalındaki özel adlarını. Mesela yüzdürme, flotasyon gibi. Bu şekilde özel adları bilmeniz lazım. Önerilen yöntemlerden hangileri yanlıştır? Şeker pancarından şeker eldesi. Şeker pancarından şekerin ne yapmış oluyoruz? Özünü çıkarmış oluyoruz. O yüzden bunun ayırma yöntemi özütlemedir. Doğru. Çelikten demiri ayırma. Bakalım. Mıknatıslama demiş. Çelik de metal, demir de metal. Mıknatısın özelliği ne? Metalleri kendine çeker. O zaman ikisi de metal olduğuna göre mıknatıs ikisini birden kendine çekecek. Birbirinden ay- ayrılmış oluyorlar mı? Olmuyorlar. O yüzden bu ayırma yöntemiyle çelik ve metali birbirinden ayıramayız. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Yanlış cevabı B şıkkında bulduk. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer A Y T soru çözümünde tekrardan buluşuruz.